Bir şeyin sonunda Hümayun geçiyorsa sultana ait demektir. Amire geçiyorsa devlete ait demektir. Peruklar bit gibi saç sorunlarına karşı ve az yıkanan ya da yeterli bakım yapılmayan saç kusurlarını örtbas etmek için kullanılırdı. 1881 yılında Taksim'deki Hristiyanlar 2. Abdülhamit Han'dan kilise isterler. Bunun üzerine 2. Abdülhamit parasını cebinden vererek Taksim'in tam merkezine Aya Triada Kilisesi'ni yaptırır. Bir de bununla da yetinmez, altına da kira getiren, kilisenin masraflarını karşılayan vakıf eserleri yaptırır. Zenci kelimesi Zancili'den gelir. Zancili de Zanzibarlı insanlara denir. Zanzibar adasına da Osmanlılar Zancı adası derlerdi. Oradan gelen insanlara da Zancı yani Zenci derlerdi. Avrupa'ya ayak basıp asimile olmayan tek topluluk Türk milletidir. Batı medeniyeti farklı milletlerin bayrağı birbirinden devralmasıyla sürekli yenilenerek bugüne kadar geldi. 15. yüzyılda Portekiz, 16. yüzyılda İspanya, 17. yüzyılda Hollanda, 18. yüzyılda Fransa, 19. yüzyılda ve 20. yüzyılın ilk yarısında İngiltere, 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren de Amerika, Batı medeniyetinin motor gücü oldu. Yavuz Sultan Selim, Kudüs'ü Osmanlı İmparatorluğu'na dahil ettiğinde, Hristiyan bir kadının Yahudilerin ibadet mahalline çöp attığını gördükten sonra geniş çaplı temizlik başlatır. 3 ayı geçen bir süreçte yürütülen temizlik süresince bugün Batı Duvarı olarak kabul edilen Burak Duvarı ortaya çıkar. Filistin'deki Taberiye Gölü adını Roma İmparatoru Tiberius Konstantinos'tan almıştır.